Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımda Bay Doktor var ve gördüğünüz üzere kare savaşları yapacağız. Kim kimi yenecek yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada aşkım hoş geldin.
Ben seni yeneceğim. Hoş bulduk, yeneceğim seni, yeneceğim. Başa mı geldin buraya? Bak Iron Man'le fırlayacağım oraya, yok edeceğim seni.
Nasılsın? İyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ama sen birazdan kötü olacaksın.
<laughs> Diyene bak diyene.
<laughs>
Kafanı koparayım da gör birazdan.
Hadi üçten geriye say bakayım.
Sen geri niye sayıyoruz ya? Bir dakika bekle.
Başlayacağız.
Önce bir Iron Man'imi bulayım önce. Bekle bakayım. <gasps> Bacağı kopmuş bunun.
Nasıl bacağı kopmuş?
Basbayağı bacağını koparmışsın bunun ya.
De hayır, onun bacağı kopmamıştır aşkım. Sen yanlış görmüşsündür.
İyi iyi, öyle olsun. Hadi başlayalım da ezeyim seni birazcık.
Bak bende de Kaptan Amerika var. Nerede senin kalkanın? Nerede? Çaldın mı yoksa doktor?
Bak. <laughs> Kalkanı benim burada.
He?
Sandığa koydum, eve götüreceğim. <laughs>
He, hadi 3, 2, 1 başla. Allah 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 Allah.
Bakalım sandığa ne koymuşsun? Ana balta.
Oo.
Kazma, golden apple çıktı bana. Oho.
Bende de Golden Apple var. Ben kazmaya başladım.
Nasıl golden apple var?
<laughs>
Ya ağacı nasıl kıracağız ya? Neyse ben baltayı kullanmayacağım. Baltayı aşağı attım.
Hop, hop. Aa, hiçbir şey çıkmıyor.
Şöyle kıralım arkadaşlar.
Niye?
Ne koydun aşağılara ya?
Aa, niye sandıklarım çıkmıyor? Sandık yok.
Kır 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 kır. Hop. Şöyle kıralım arkadaşlar.
Ah, buldum. <laughs> Şunu da kırayım.
Ne çıktı sana? Bana hiçbir şey çıkmadı ya.
Bana da pek fazla bir şey çıkmış sayılmaz yani aşkım şu an. Bak.
Vallahi ben arıyorum.
Bak. Bak bak.
Bakayım ne çıktı sana? <gasps> Olta çıkmış.
<laughs> Ne?
<laughs> Çıka çıka olta mı çıktı?
Seni mi tutacağım ben burada?
Bu ne ya?
He?
Yo, tutamazsın beni. Sen anca balık tutarsın. <laughs>
He, sen de sazansın, ben seni tutarım. <laughs> Aa, bir tane daha buldum.
Bir tane bile sandık bulamadım. Aha buldum vallahi, ben de buldum.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Oha ne buldum?
Ah, ah!
Hop.
Korktum.
<laughs> Merhaba.
İn aşağı. İn aşağı. Ölmüyordu.
Gelin mi yanına? Gelin mi yanına?
Hayır gelme.
Gelin mi yanına?
Gel, bir adımlık yerdeyim.
Hop.
Gelme.
Merhaba. Hop hop hop.
Git buradan. Aa, öldüm. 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 Öldürme beni.
Allah hayır hayır. Aşağı düştüm. Allah aşağı düştüm, olamaz.
Hani neredesin?
Hayır. Öldüm ben galiba.
Neredesin? Bakayım.
Öldüm ya.
<laughs> Za.
Dur bakayım başka şeyler bulabilecek miyim? Ok bulmuş, bak bak bak.
<laughs>
Kendine hemen ok buldun değil mi? O sandık buldum valla.
Ah dedi.
<gasps> Ben de ok buldum. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Ok savaşları.
Ok savaşları başlasın arkadaşlar.
<laughs>
Vuracağım lan seni. Aha bir tane vurdum. Bir tane daha vuracağım.
Aa, ben de vurdum.
Allah kafama geldi. <gasps> Kafama geldi ya.
<laughs> Ay.
Aha bir daha vurdum.
Aa, kaçtım ki. Şuna bakmıştım. Ben kazmaya devam ediyorum. Hop.
Ya senin Kaptan Amerikan'ına vuramıyorum.
Aa, bir tane daha buldum.
Bu ne ya böyle? Neyse ben biraz da sandık arayayım bari.
<gasps> Oha, bunlar ne? Bu ne? Bu ne?
Ne buldun? Ne buldun?
Bu ne? Bak böyle bir şey buldum aşkım.
Bakayım.
Bak.
<gasps> Allah silah bulmuş arkadaşlar. Sıkamaz ki, sıkamaz ki. <gasps> Allah. Ah. Ulan sen var ya.
Bak bir de böyle bir şey çıktı. Bu ne işe yarıyor acaba? Bir bak bakayım.
Ya ben blok kırıyorum, blok gelmiyor bana. Bu ne ya? Hile mi yapıyorsun sen?
Oha!
Bu ne lan? Aa, aa! Ulan.
<laughs> Blok yağmuruna tutuşturacağım seni. <laughs>
Yiyorsa yol çeksene hadi buraya. Ben blok kıramıyorum ya, ondan çekemiyorum. Sen çek de göreyim ben seni.
Çekeceğim çekeceğim. Buna bakmış mıydık?
Harbiden arkadaşlar benim adam elmas ama elmas gelmiyor.
Bakmışız.
Kırıyorum bakın hiçbir şey gelmiyor.
Evet, kırdığımız hiçbir şeye gelmiyor bu arada burada.
Ana.
Allah.
Ne yaptı dedem böyle ya? Nasıl kırdığımız hiçbir şey gelmiyor ya?
Aa, hiçbir şey çıkmıyor. Bu kadarcık mı sandık var burada?
Ben hiçbir şey bulamadım daha. Hadi biraz daha.
Gerçekten mi?
2 tane sandık buldum.
Şansına küs.
Daha arıyorum arıyorum, bulacağım bulacağım.
Onu bulduk.
Heyecanlıyım.
Şöyle kalsam. Şöyle gitsem. Aa, hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne?
Yiyorsa yol çeksene hadi. Yol çek yol çek.
Sen çek. Sen niye çekmiyor?
Ya ben bir şey kırınca gelmiyor diyorum, gelmiyor, anlamıyor musun ya?
Aha, buna baktık mı?
<chuckles>
Buna baktık mı? <gasps> Oha!
Bu kadar sandığı nasıl buldun?
Aşkım. Bulurum ben.
Bakayım.
Benim adım Bayan Doktor.
Ulan gene bir şey çıkmıyor. Sinirlendim, biraz ok atayım bari.
Atma ok.
Gel buraya, gel buraya, çık dışarı. Çıksana sokaklara.
Aa, bir tane daha buldum. <laughs> Kılıç çıktı. <laughs> Bu ne?
Çık çık dışarı çık.
Ha. Ah, ah.
Aha oraya bir geleyim var ya, bak ne yapacağım. Oraya bir geleyim. Hop hop.
Nereye geliyor? Ha, dur bir dakika.
Merhaba.
Bir dakika. Bir dakika.
Gel buraya gel. Döveceğim seni gel. Kazmaya döveceğim seni. <gasps> Allah kocaman oldu.
<laughs>
Nereye gittin?
Buradayım. Aşağıya bak.
Aşkım aşağıda mısın? Bakayım. Göremiyorum. Şuraya bakayım. <gasps> Allah kocaman olmuş. Lan. Allah vuramıyorum seni ben kocaman olduğun için. Hayır ya, böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Tek attı bana.
E ben yukarı nasıl çıkacağım? Zıplayamıyorum. Beni öldür.
<chuckles> Kendini öldüreceksin. Hop.
Öldür beni.
Hemen öldüreyim şöyle. Geber.
Ah, öldüm. Tamam. Ah, dur neredeyim? Dur, küçülmek istiyorum. Küçüleyim. <laughs> Ekranda bile kocaman görünüyorum şu an.
Ya ben sandık bulamadım hala ya. Neyse kırmaya devam edeyim. Belki bulurum. Şöyle kır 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 kır.
Ah, küçüldüm. Ay.
Acaba kaç tane sandık koymuşlar? Çok derinlerde mi buldun sen?
Yok aşkım, yüzeylerdeydi.
Allah Allah. Buraya bakıyorum. Burada Allah kafama sıkma kız.
Bak bak.
Bakayım buraya.
Bak bak, bir bana bak.
Burada da yok.
Bana bir bak.
Bakacağım bir saniye. Heh geldim. Hii, toprak atıyor. Allah. Oha. 2,5 kalbim gitti lan. Şunu yiyeyim bari.
<laughs> Başka?
Ben bir silah bulayım bak ne yapacağım Kaptan Amerikan nasıl öldüreceğim. Sen dur dur.
Hayır. Hayır. Öldüremezsin Kaptan Hanım'ı, karımı.
Kaptan Amerikan'ı paramparça edeceğim. Öldüreceğim onu. Paramparça edeceğim böyle.
Hayır, öldüremez.
Ya ben chest bulamıyorum ya.
Geldi mi yardıma?
Yardımlık bir şey yok. Kaç tane chest buldun sen?
Bakayım 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane.
5 tane. Ben 1, 1, başka bakayım.
Hı hı.
2, 2 tane bulmuşum daha. Oha o zaman chest var bende daha.
Vardır tabii ki de. Bak bak iyice oralara.
Evet. Aa buldum valla. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Sen bittin şimdi.
Gelme buraya. Buraya <laughs> gelme.
Ne geleceğim ya?
Ne oldu? La?
Acım ben sandık bulamadım hala.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa! Aa, buradasın.
Aa <gasps> görünmez olmuş.
<laughs> Görünmez oldum. Görünmez oldum. <laughs> Allah vurabiliyor. Nasıl vuruyorsun lan?
Neredesin?
Vuramaz ki. Vuramaz ki. Vuramaz ki.
Bir dakika. Bir dakika. Ah.
Sen şöyle çukura düşüreyim. <laughs> Sen beni bulamazsın ki.
Ya! Erkek sen görünür ol.
Gel. Gel buraya, gel buraya. Gel kafana vuracağım, gel.
Neredesin? Ay elinde ok var.
Gel buraya.
Görünmüyor mu zannediyor?
He, görünmüyorum şu an. Şu an görünmüyorum.
Ay, ay burnum <laughs> kaşındı dur.
<laughs> Hop hop. Gel buraya.
Ha? Ha!
Yaklaşamazsın bana. Görünmez doktor is coming. Gel buraya.
Elinde ok var ok.
Evet.
<gasps>
Aha işte bu. İşte bu. Ezikler ağlar her zaman. Şöyle hemen karşı adaya geçeyim.
Neredesin?
Kendi adama geri geldim.
Oh!
<laughs>
İnanmıyorum sana.
Ama bana silah çıkmadı. Sana silah çıktı ya. Şimdi burada da yok.
Aa, ben bakıyorum iyice.
Hile mi yaptın acaba sen?
Hayır gerçekten hile yapmadım.
Aha buldum. <gasps> Biyogan buldum.
Neyi buldun?
<laughs> Biyogan buldum.
O ne?
Şimdi Adana geleceğim böyle. Aşağı düştüm. <laughs> Öldüm ya. Of öldüm ya. Görünmezliğim de gitti arkadaşlar. Bak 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 ne yapacağım şimdi bak. Hop. Vuramadım. Hop.
Hayır Kaptan Amerika'ma vurma.
Vurdum. Vurdum. Vurdum işte bu. Adana'da geleceğim şimdi şöyle.
Ah.
Hoppa. Allah. Hop. Aha işte bu. İşte bu. Şimdi öldüreceğim Kaptan Amerikan'ı.
Hayır öldürme.
Şu bir.
Hayır. Hayır.
Öldüreceğim bu iki.
Ay çıkamıyorum.
<laughs> Gel seni de öldüreyim. Gel gel. Bana sakın yaklaşayım deme. Geber. Geber pis katil. Öldüreceksin. Öleceksin bayan doktor. Öleceksin. <laughs> Arkadaşlar dolanıyor bir de etrafımda. Geber lan. Burada kaldım. Yardım edin. Çıkmaya çalışıyorum. Çıktım. Gel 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 yukarı gel.
Gelmem.
Gelsene yukarı.
Gelmem.
Öldüreceğim. İşte bu. Dur ben bir tane golden apple yiyeyim. Hop. <laughs> Aa sen de yedin. Ya niye söyledim ki?
<laughs>
Neyse Kaptan Amerikan'a biraz daha vurayım. Hop.
Ya abi burada kaldım. Ya vurmasana.
<laughs> Biraz daha vuracağım. Ben bayağı vurdum ona. Gel buraya şimdi seni öldüreceğim. Gel VC.
Ya aşkım.
Oha çok fazla vuruyorsun. Oha kılıca bak. Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır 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 hayır. Allah kurtar beni arkadaşlar.
Aa çukura düştüm.
<laughs> Çukura düştü. Neyse aşkım ben gidiyorum hadi bay bay. <laughs> Bir de seni öldüreyim şöyle. <gasps> Allah kocaman oldu aşağı düştü.
<laughs> Yine aşağıda kaldım ya.
<laughs>
Biri beni öldürsün.
Öleceksin şimdi bekle zaten. Hop öldüm.
Aa.
Böyle Adana geleceğim hızlıca. Hop geldim. Ağacın üstüne. <gasps> Hayır. Tekrar büyü tekrar büyü.
Ah!
Aa öldüm ya.
<laughs> Ben de öldüm.
Hop bir daha geleceğim. Tamam dur dur dur. Büyüme büyüme büyüme. Allah.
Heh.
Küçül büyü. Golden apple ye.
Neredesin?
Aşkım merhaba merhaba.
Bir şey. Ya hayır.
<laughs> Buradayım buradayım.
Bir dakika ben de şunu içeceğim.
Ben ağacın üstündeyim bak. Hop. <laughs>
<laughs> Ya sen nasıl? İn aşağı.
Allah dur düşeceğim düşeceğim <laughs> vurma. Şu Kaptan Amerikan'ı öldürüp oyunu kazanmak istiyorum. Gebersene Kaptan Amerika.
Hayır. Hayır vurma. Vurma.
Geberteceğim onu.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Geber Kaptan Amerika.
Dur. Dur. Bir saniye konuşabiliriz.
Hayır.
Hayır dur vurma.
Sen beni kandırıyorsun. Ölsene lan. Ölmüyor arkadaşlar. Öldü işte bu. <laughs> Kaybettik ki.
Ya.
Şunu da alayım hemen ölüsünü. Tamam. Nasıl çıkacağım lan buradan? Allah. Şuraları falan kırayım.
He. Aa sandık buldum. <laughs>
Aşkım beni buradan çıkart. Nasıl çıkacağım lan buradan?
Ya.
Aha çıktım valla.
Aha zırh buldum. Giy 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 giy.
Sandıklara bak.
Şunu da giyeyim.
Güzel. Şu golden apple'ı yiyeyim. Şimdi seni tokatlama zamanı. Gel buraya. Ben de alacağım o sandığını. <gasps> Ok varmış, aldım hepsini. <laughs> Aldım ki, aldım ki. Gel buraya. Yaklaşma pis katil.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Git buradan. <laughs>
Neredesin sen? Aa gel.
Gel gel gel.
Bir dakika. Ama ben bulamadım daha. Hiçbir şey bulamadım. Şurada.
Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Ben kazandım ki bir kere. Arkadaşlar yorumlara Bay Doktor yazın. Ben kazandım çünkü. <laughs> Hatta ne yazın biliyor musunuz?
Oha buldum.
Demir adam yazın arkadaşlar. Iron Man. <gasps> O ne lan?
<laughs>
Oha roket bulmuş. Sen manyaksın ya.
Şimdi sıra senin Iron adamında.
<laughs> İki kalp, iki kalp. Hayır, hayır. Arkadaşlar.
Yuhuu. Aa bitti.
Öldüremeyeceksin Iron adamı.
Üf. Ben de blok atarım. Blok atacağım.
<laughs> İşte bu, işte bu, işte bu. Blokları fırlatma, hayır hile yapıyorsun. Ah kafam, kafam. Ulan var ya. Bekle lan, bekle sen. Şu biyonik silahımı alayım bir. Gel buraya. Vuracağım seni.
Aa! <laughs>
Vuracağım seni. Kaçma. Vuramadım. İşte bu, vurdum.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Aa, tamam tamam dur. Ha.
Mermisi bitti bunun ya. Ama blok fırlatıyor.
<laughs>
Atsana, havada vuracağım. Havada vuracağım. Yolla yolla yolla. Yolla, havada vuracağım. Hop. Vuramadım. Bir daha yolla. Bir daha yolla.
Yolladım.
Hop. Vuramadım, bir daha yolla. Kafa atacağım bu sefer.
Yolladım.
Hop. Kafa atamadım. Bir daha yolla. Hop. Aha vurdum. Aşağı düşüyordum. Hop. Kafa atacağım, bu da olmadı.
Bir dakika. Aa dur bir dakika, bir şey yapacağım.
<laughs>
Dur şimdi. Şöyle. Aa yapışıyor. Aşkım sana ben yaptım. <laughs>
Ya suratıma ne yapıyorsun? Ulan sen şimdi bittin, bekle. Şimdi seni öldüreceğim.
Aa!
Aha roket çıktı. İşte bu. İşte bu.
Aa!
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepiniz videomuzu... Allah. Selam. Tam dur. Tam bir saniye. <laughs> Konuşabiliriz.
Gel buraya, öldüreceğim şimdi seni. Hop. Allah işte böyle. Küçül şimdi doktor. Küçül. Gel buraya, elektrikli silahımla öldüreceğim seni. Hayır. Yaklaşma bana pis katil.
Thor musun sen?
Çıkamıyorum buradan. Hayır. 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 Ya arkadaşlar ya, savaş bitti hala saldırıyor, görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Hadi bay bay. Ben buraya saklandım. Delirdi delirdi.
Gel buraya, seni yakacağım.